İhmalkar ya da ilgisiz aile tutumundan bahsedersek de genel tavrın çocuğun denetlenmediği, aynı şekilde ilgi de gösterilmediği, yani çocuğun işte hangi arkadaşı var, kimlerle arkadaş, ne sever, ne sevmez, okul nasıl gidiyor, hayatı nasıl gidiyor, bununla ilgili çok ciddi bir ilgimiz yok. Yani büyüyor işte, ortada geçiyor işte yani gibi düşünüyorsak. Aynı zamanda merak da etmiyoruz, aynı zamanda denetlemiyoruz da. Yani bu tarz çocuklar aslında biraz böyle kaba tabirle gelişine büyüyen çocuklardır. Ortada öyle büyürler yani bu tarz çocuklar. Hoşgörüyle boş vermeyi aynı şey olarak düşünüyorsak. Şimdi bazen kendi anne babamızda, yani ebeveynlerin anne babasında eğer çok otoriter, ciddi böyle bir otoriter tutum varsa bazen bunun sonucunda biz de boş vermeyi hoşgörü olarak algılayabiliyoruz. Yani bu şu demek aslında, çocuğumuzun hayatında ne olup bittiğinin farkında olmak ama bazı durumlarda bazı şeyleri görmezden gelmeyi seçmektir hoşgörü aslında. Ama boş vermek, hiç ilgilenmemek. Ya onda ama akıllı bir çocuk zaten o. Kendini toparlıyor ki başa çıkıyor. Ne var yani, veli toplantısına gitmesem ne olacak ki? Sanki bilmiyor muyum ben çocuğumu gibi bir tavırda isek. Ve çok önemli, bu tarz çocuklar, bu tarz ailelerde sorun çıkarmadan gündem haline gelmez. Ne zaman ki bu çocuk çok kötü bir şey yapar ya da işte özellikle okul dönemindeki çocuklarda ne zaman aile aranır, sizin çocuğunuz okula gelin şöyle şöyle işte arkadaşına vurdu, camı çerçeveye indirdi vesaire gibi bir şey olur ya da işte sınıfta kalacak, o zaman aile alarma geçer. Ama o noktaya kadar bu çocuklar aslında çok da farkına varılmayan çocuklardır. Ve eğer bizim çocuğumuz biraz yaşıtlarından daha olgun tavırlı, daha her işi kendi başarır tavırdaysa ve bizim de biraz daha ihmale ve ilgisizliğe meylimiz varsa aslında bu kompozisyonda çok kötü sonuçlar ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Çocuk zaten hallediyor ki kendi işini. Yani ne var ki? Yani kendi yemeğinde kendi hazırlıyor, okula gider, ödevi zaten ama halleder, halleder, kendi bilir ya, aman uğraştırmayın benim bir sürü işim var gibi bir tavırda isek aslında ihmalkar, ilgisiz bir aile tutumumuz olabilir diye düşünebiliriz. Ve aynı zamanda iletişim ve paylaşımı en alt düzeyde o en alt düzeyde olur bu tarz aile tutumunda. Yani çok etkileşim, okul nasıldı? İyiydi. Gibi. Okul nasıldı? İşte fena değildi. Ha, iyi iyi. Ya, ödevini yap, ödevini yap oğlum, ödevini yap kızım gibi. Böyle çok yüzeysel, çok böyle suya sabuna dokunmayan bir iletişim tarzı vardır ihmalkar, ilgisiz aile tutumlarında. Peki nasıl bir sonuç ortaya çıkabilir eğer bizim böyle bir aile tutumumuz varsa?
Şimdi az önce dedik ya, sorun çıkarmadan gündem haline gelmez. O yüzden dikkat çekmek için etrafa ve kendine zarar vermeye başlayabilir. Bununla ilgili çok özlü sözlerimiz var ama burada dile getirmek istemiyorum. Etrafa ve kendine zarar vermeye başlar ki en azından beni görsünler. Yani öyle şeyler olur ki hatta bazı durumlarda şu görülür. Yani çok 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 kötü davranışlar yapar. Anne baba onu dövsün diye. Bazen hani anne babalar isyan eder. Ya dövdürtmek için uğraşıyor kendini. Şimdi dayakla ilgili fikrimi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Hiçbir şekilde ebeveynliğimizin hiçbir noktasında olmaması gereken bir şey. Ama böyle durumlar vardır. Neden? Dövse de en azından benimle ilgilensin. Ya, o anda bana dokundu annem, o anda bana dokundu diyen çocuklarımız var inanın ki. O yüzden bu noktaya gelebiliyor bu tarz ailelerde çocuklar. Ve aynı zamanda uzun vadeli hedefleri olmayabilir. Kısa süreli hazlarla yetinen. Çünkü ne zaman geleceğini bilmiyor. Kafasının ne zaman okşanacağını bilmiyor ki. Okşandığı zaman bir daha okşanacak mı onu da bilmiyor. Çünkü tutarlı bir tavır yok. Tutarlı bir ilgi yok bu ailede. Ve kendini yetersiz, değersiz hisseder. Bir söz vardı. Çok aslında biraz olumsuz çağrışımlar yapan ama anne babanın açtığı boşluğu dünyalar olsa dolduramaz gibi bir söz vardı. Tabii ki zamanla bazı şeyler telafi edilebilir ama ilk çocuklukta veya çocuklukta veya bebeklikte olan hasarların tamir edilmesi çok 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 zordur. O yüzden ilgiye ve sevgiye çocuklukta doymamış bireylerin gerçekten sonrasında çok ciddi desteği yine ilişki iyileştirir. Yani çok iyi biriyle birine eş olur ya da işte evliliği seçmese bile çok güzel ilişkiler kurar vesaire. Evet, dolabilir. Ama eğer bununla ilgili bir desteği yoksa yetersiz ve değersiz hisseden bir insan haline gelir. Ve alıcı dille ifade edici dil konusunda yetersizlik yaşar bu çocuklar. Yani hiç yani bu anlamda özellikle uğraşılmadıysa, aman benim kafam rahat olsun diye çocuğun eline sürekli tablet, telefon verildiyse ve bu sadece çok kriz durumlarında değil. Yani bazen herkesin durumu aynı değil. Bazı durumlarda evet gerçekten anne ya da baba o kadar yalnız kalıyor ve o kadar bazı şeyleri halletmek için çocuğun biraz olsun tablette uğraşmasına ihtiyacı oluyor ki evet böyle bir durumda bu rutin haline gelmiyorsa sorun değil ama genelde alıcı dil ve ifade edici dilde yani konuşma problemi yaşayan çocuklarda biz dil gelişiminde de zaten dinlemişsinizdir, orada da bahsettim. Mutlaka mutlaka bir ilgilenilmeme konuşma anlamında hikayesi var. Yani ilgilenilmeme derken tablet ve telefonla bırakılma.
Özgüveni düşük, toplumsal hayata dahil olmak istemeyen, dahil olsam ne olacak ki zaten benim annem babam benimle ilgilenmemiş. O mu benimle ilgilenecek gibi bir tavra girer çocuk. Ve güven sorunu yaşar. Yani dediğim gibi anne babanın ilgilenmediği, anne babanın sevip yani sever illaki ama saymadığı, adam yerine koymadığı bir çocuk bu sefer çevresine de aynı şekilde hisseder. Ay çevresiyle ilgili de aynı şeyi düşünür. Yani onlar beni saymadıysa işte patronum mu beni sayacak ya da öğretmenim mi beni sevecek gibi. İhmalkar, ilgisiz aile tutumu da bu kadar.